Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Dün Türkiye'nin son seçimde %37 oy almış en büyük siyasi partisinin genel başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e yapılan saldırı çok büyük bir tarihsel çelişkiyi, yaşadığımız bir çelişkiyi gözler önüne serdi. Bakın, Özgür Özel'e saldıran kişi iki evladını gözünü kırpmadan öldürmüş. Ayrıca suç siciline baktığımız zaman gördüğümüz tabloda şu: aile içi şiddet, cinsel taciz, polise mukavemet. Bu suçlardan dolayı çeşitli defalar gözaltına alınmış bir adam. Ama bakın, bu adam 16 yıl hapis yatıp çıkmış ve Türkiye'nin en büyük siyasi partisinin genel başkanını öldürebileceğini de gösterdiği bir suç daha işliyor. Muhtemelen yaşayan 3. çocuğunu da öldürecek ileride. Buna karşılık Türkiye'de sicilinde hiçbir suç olmayan, ne taciz, ne cinayet, ne insan yaralama suçu olmayan, tek suçu Gezi gibi bir anayasal hakkını kullanmak olan Osman Kavala 7 yıldır içeride yatıyor. Dün hep birlikte barış için el ele verdiğimiz, cenazesini toplumca birlikte kaldırdığımız Sırrı Süreyya Önder'in partisinin eş başkanı Selahattin Demirtaş 8 yıldır içeride yatıyor. Bunun gibi çok sayıda siyasi mahkum bugün Türkiye'nin bir zamanlar Esad'ın Sednaya'sına benzeyen Silivri cezaevinde yatıyor. Çelişki bu. O insanlar sicillerinde hiçbir yüz kızartıcı suç, cinayet olmadan orada ama iki evladını öldürmüş bir adam 16 yıl yapıp çıkıyor ve Türkiye'nin en büyük siyasi partisinin genel başkanına saldırabiliyor.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.